Hepinize merhaba arkadaşlar.
Team 1 SCV is away.
ShinigamiTR ekranlarına hoş geldiniz. Call of Duty Modern Warfare 2 serimizin 5. bölümüne devam ediyoruz.
Hotel 6, bearing 019.
En son Amerika'da önemli bir kişiyi kurtarmaya çalıştık ama gittiğimizde ölmüştü. Ondan geri kalan evrak çantasını ele geçirdik.
USS Dallas reporting Team 2, RV at the objective.
Düşmanlar bize de zarar vermeye çalışıyor. Biz onlara zarar vermeye çalışıyoruz. Böyle garip garip olaylar. Bakalım nasıl bir son bizi bekliyor.
Hotel 6, got 20 meters.
Şu an Rusların bir petrol rafinerisi mi diyeyim, petrol silosu mu diyeyim artık, deniz üstüne kurulmuş bir tesisinin oraya gidiyoruz. Onu yıkacağız. Patlatacağız artık, ne olursa olacak. Hadi bakalım.
Team 2 at the objective.
Tek kolay günümüz dündü ha. Güzel bir görev ismiymiş.
In position. On your go.
Ulan bu soğuk havada o buz gibi suya bir zaten düşse donarak öler. Ölür. Konuşamadım. Adam hiçbir şey yapmasan da adam donar.
Two hostiles down in Section 1 Alpha. Moving up to Section 2.
Roger that, Hotel 6.
Oo, silahlar güzel. Bir M16'mız var. Susturuculu.
Keep it tight, people.
M4'ümüz var doğrusu, M16 diyorum. Bir de sniper'ımız var. Bu da aynı şekil susturuculu ve şeyli.
Got a visual by the line. 3 to engage. Suppressed weapons only.
Hop.
We're clear.
Civilian hostages at your position. Watch your fire.
Flop. Birisi düştü direkt suya.
Roger that. Team 1 moving to breach.
Sen buradan geçerken içerideki seni kabak gibi görür bu arada. Nereden başka bir yerde bir tane daha mı adam? Ha, köşede varmış.
Clear. We're clear.
Yok, ben o köşedekini görmedim.
Roger that, Hotel 6. Team 2 will secure an evac. Get topside and find the rest of the civvies.
Okay, move upstairs. Control, we're advancing to deck 2.
Bu adamlar bu kadar çatır çatır sıktıysa yukarıdakilerin ayılması lazım bir şeydir artık da. Bunlar oyun. Ben tabi gerçekçi düşünceler içindeyim.
Eyes open. Watch your sector.
Enemy helo patrolling the perimeter. Keep a low profile, Hotel 6.
Roger that. Enemy helo, get down.
Düşman helikopteri mi? Ulan düşman helikopteri varsa göstermeyin kendinizi.
All clear, move up.
Başka bir şey mi arıyoruz yani? Niye dışarı çıkıyoruz helikopter tam uçarken?
Hotel 6, more hostages are at your position.
Copy that.
Ha, bu sefer dur lan. Bak bu sefer de şunu görmedim.
Clear.
Hepsini vurdum.
Control, all deck 2 hostages secured.
O altta kaldı, onu görmedim.
Enemy radio. I think we're gonna have company, sir.
Set up for plan B. Get some C4 on those bodies. Go.
C4, place, sir.
Get to an LZ position.
Ha, cesetleri tuzaklayıp
We'll ambush them when they discover the bodies.
geri çekilip şey yapacağız. Onlar geldiğinde cesetleri patlatacağız. Böylece tuzak.
There's the patrol. Hold your fire until they're closer.
Ha, çünkü burası kapalıydı. Devreye gelince orası açılmış oldu.
Stand by. Stand by. Plan B. Do it.
Oh yes.
Control, this is Hotel 6. Our cover's blown.
Copy that. Intel still indicates hostages and possible explosives on the top deck. Your team needs to secure that location before we can send in reinforcements to handle the SAM sites.
Buraya Dragunov sniper koymuşlar.
Over.
Roger that.
Al buyur dayı kullan der gibi.
We'll call in for exfil at LZ Bravo. CENTCOM needs us to take the top deck ASAP so they can send in the Marines. Move. Move.
Lan tamam gidiyoruz işte. Allah Allah, ne müv müv. Bir de tam böyle İngiliz aksanıyla İngilizce konuşuyor ya, beni benden alıyor.
McTavish, contact 12 o'clock.
O. Aa. Aa. <laughs> Ulan arkamda herif. Aa, ben bunu oraya geçerken görmedim.
Ghost, got a foot mobile, he's on the move.
Bu it herif arkamdan arkamdan yapıştırıyormuş tabii bana.
Got eyes on target. Target neutralized.
Ben de diyorum ulan nereden yedim de bir anda öldüm.
Hotel 6, hostages from lower decks are being extracted by Team 2. Proceed to the top deck ASAP to secure the rest. Over.
Copy that. We're working on it. Out. Enemy helo! Take cover!
Ghost, contact at your 9 o'clock.
Cover me. Roger, tracking target.
Allah. Lan Ghost helinin altında ne yapıyorsun sen manyak müptezel.
Target 10 o'clock.
Adamlar roket atarla heliyi vurmamızı istiyor aslında.
I can't get a clear shot.
Ulan bir dakika. Bunlar buraya nasıl geliyor? Benim arkamda kendi adamlarım varken.
Contact your 11 o'clock. Take it out with some rockets.
Bak önde benim adam duruyor. Bunlar oradan gelip bana sıkabiliyor.
Target at 12 o'clock.
Ölmeyeceğim ulan. Niyet Ettim, ölmeyeceğim.
Take down that chopper. Look for some rockets.
Roach, target at your 2 o'clock.
Boom.
Nice work.
The clock's ticking. We need to get topside and secure any remaining hostages before we call in the Marines.
Nereden yiyorum ben? Oo, ta buradan sıkıyormuş biri de.
Contact at the fuel containers. Changing mag.
Eyes on target.
Ben diyorum lan görmediğim yerden damage mi yiyorum diyordum. Harbiden yiyormuşum. Boom. Neticede bu silolar hep gaz dolu. Dur lan dur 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 dur.
Ghost, target at your 10 o'clock.
Dur baban şarap şanağına tüküreceğim dur.
Target neutralized.
Lan bu niye patlamadı diyecektim ha. Nereye ağam paşam?
Split up. We can flank through these hallways.
Contact at your 12 o'clock.
I can't get a shot. Ghost, cover me!
Solid copy. Target neutralized.
Oğlum yukarıdan da sıkan varmış. Can dolduralım hızlıca bir.
I've got a target behind the stack of those crates.
I have a visual. Moving.
Contact 1 o'clock.
I'm tracking him.
De hadi ağam paşam. Bir şarjörde 5 kill. Hadi bakayım.
Target at your 2 o'clock.
Changing mag.
Dur lan dur. Yukarıda da biri var. Aa, yukarıdaki buydu.
Ghost, put mobile in the open.
Got a visual.
Let's go. Those hostages aren't going to rescue themselves. Move up.
Yani hostile'lar kendini kurtaramaz diyor adam, haklı.
They're throwing up a smoke screen.
These guys have thermal optics. Stay clear of the smoke.
Termal dürbün çok kötü bu arada ya.
Grenade!
Roach, target at 9 o'clock.
Ha, o yüzden termali almamı istiyor. Adamlar smoke kullanıyor. Biz de onları göremediğimiz için termal al, termalle vur diyor.
Got a tango in the open.
Tamam. Anladım. Dur lan.
Ghost, cover me.
Roger that. Enemy is popping smoke.
These guys have thermal optics.
Ha, termali bizimkiler atıyor.
Stay clear of the smoke.
Üh üh.
Contact near the barrel.
Got a visual.
Tango down.
Bu arada bu elimdeki silah sıkar.
All teams be advised, these guys got to step up. They're using thermal optics to see through the smoke.
Bu herif nereden geldi?
Target at 1 o'clock.
Bu arada smoke'la ben zor görüyorum bak. Ben böyle scope'la zor görüyorum.
Hotel 6, be advised, hostages have been confirmed at your location along with possible explosives. Over.
Smoke like it hot diye bir
Copy that. All teams check your fire. Don't know what's behind these doors.
achievement'ımsı bir şey kazandım. Hadi hayırlısı.
Roach, I'm moving. Ghost, contact doorway ground floor. Clear. Room clear.
Oo, adamlar da bunların üstüne bomba koymuş ama.
Control, all hostages have been secured. I repeat, all hostages secured. Proceeding to LZ Bravo.
Ulan neyi secured? Adamın bir tanesi şu yerde
Over.
Good job, Hotel 6.
yatanlardan biri böyle bir parmağını kıpırdatsa boom.
Marine reinforcements are inserting now to dismantle the SAM sites.
Her şey havaya uçar.
Get your team ready for phase 2 of the operation. Out.
Ve herkes de havaya uçar.
Hunter 2-2, this is Punisher Actual.
Sadece her şey değil.
Go flight secure. All EOD teams are cleared to land.
Roger, Punisher. Hunter 2-2 copies all.
Punisher, this is Phoenix 1-1, flight of two F-15s en route to grid 257221 for SEAD mission. Requesting sit rep, over.
Punisher to all flights in vicinity of grid 255202. Local airspace is secure. I repeat, local airspace is secure. Proceed on course to target area along route November 2.
Punisher, this is Hunter Actual. Hunter 2-2 is moving to secure the SAM site at the southwest corner of main deck. Hunter 2-3 is proceeding towards the derrick building to disarm the explosives.
Tamam, biz şimdi burayı güvenliğe aldık. Bizden sonra gelen ekipler de burayı savunacaklar.
Punisher actual to all strike teams.
Bir şey olursa ele geçirdik zaten.
All SAM sites neutralized. Repeat, all SAM sites have been neutralized.
Onlar da gerisi.
Blue sky in effect.
Six fleets mopping up. Time to move in. Long history of this building, not much of it pretty. It started out as a castle with an actual dungeon, built to withstand any siege. Building survived every brutal winter. The occupants, they weren't so lucky. The monastery didn't survive the purges. Over the last century has played host to anyone the government didn't want but couldn't kill. Place is filled with living casualties of the last war, which I swear I thought we'd won. But I suppose it's all a day at the races. You back the losing horse and this is where you end up. 627's the piece of meat Makarov wants, so let's cut him loose.
30 seconds.
Hornet 2-1, this is Jester 1-1, flight of two F-15s, 4 harms for the section. Stand by for SEAD, over.
Solid copy, Jester. Go get 'em. Good tone, good tone. Fox 3, Fox 3.
Bu arada böyle bir şey olmaz ha. Şu uçakların çıkarttığı hava akımından dolayı biz aynı hizada uçamayız.
Good kill, good kill.
O helikopterler direkt çakılır.
Hornet 2-1, you're cleared all the way in. Good luck. Out.
Böyle bir gerçeklik var. Çünkü helikopterler daha hassas cihazlar.
Guns, guns, guns. Guns, guns, guns. 2-2-2-1, good effect on target.
All snipers, this is MacTavish. Stand by to engage. Stabilize. All snipers, clear to engage.
Bizim burada roketçileri vurmamızı istiyorlar.
Shift right.
Vuralım bakalım. Görünen o ki şimdilik bütün roketçiler öldü. Aa, bu kalmış. Bu da gitti. Öldü. Ha, adamlar anti-air sistemi saklıyormuş lan.
Shift right.
Bak burada da varmış bir tane.
I see four hostiles on the next tower.
Oh oh oh, bizimkiler vuruyor. Bak işte o uçak geçtiği için biz az daha düşüyorduk.
Shepherd, get those fighters to cease fire immediately. That was too close.
Zaten olması gereken de budur.
I'll try to buy you some time. One man in a gulag doesn't mean much to the Navy at this point.
Bloody Yanks. I thought they were the good guys. Ghost, cut the chatter. Stay frosty.
Hadi bakalım bir de biz Gulag'a bir baskın atalım. Gulag neymiş ne değilmiş bir görelim.
Go, go, go!
5-3 going into holding pattern, require sniper cover, over.
Copy, 2-1, landing target on the second floor.
Huu, her yeri temizleyeceğim. Temizlik işi bizden sorulur.
Jester, Tango up on the roof of the two-story building. Moving.
I have a visual.
Heh, bizim Chopper sonunda işe yaradı.
McTavish, contact 12 o'clock.
I can't get a shot. Twister, Tango's under the barbed wire, behind the low wall.
Target acquired.
Roach, cover me.
Twister, breaking from cover. I have a visual.
Allah roket. Roket canımı bayağı acıttı.
Moving on the roof of that two-story building.
Tango down. I got eyes on target.
Nerede? Şurada biri var herhalde. Yerden mi sıkıyor beni? Oy ağzıma girdi abicim.
Contact at 10 o'clock.
Man down. Roger, target acquired.
Hadi ben bir adım gittim, siz de gidin. Aha aha, o yukarıdan roket atan denyolar burada.
McTavish, contact, two-story building, on the roof.
Target acquired.
O bir tık yukarı oldu. Ağzınıza girsin.
McTavish, contact, 1 o'clock.
Got eyes on.
Roach, cover me. Target neutralized.
Merhaba abicim.
Ghost, I see movement.
Target acquired.
Kabak gibi gözünün önünden koşan iki kişiyi vuramadı mı cidden yanımdaki o hergeleler?
This is it. We go in, grab prisoner 627 and get out. Check your corners, let's go!
Acaba mahkum 626 627 kim?
Nomad, target at 10 o'clock.
Dur bakalım öğreneceğiz.
Roger, tracking!
That's the control room up ahead.
Oha oha.
I can use it to find a prisoner.
Roach! Take him down.
I'll tap into the system and look for the prisoner.
El bomba, el bomba, el bomba. Dar alanda el bomba çok kötüdür.
Copy that. Roach, we're on cell duty. Follow me.
Cell clear.
All right, I'm patched in. I'm tracking your progress on the security cameras.
Copy that. You have the location for prisoner 627?
Negative, but I got a searchlight tracking hostiles on your floor. That should make your job easier.
Roger that. Stay sharp. The prisoner may be in one of these cells. Ghost, we've hit a security door. Get it open.
I'm working on it. Its hardware is ancient.
Ghost, you opened the wrong door.
Roger, stand by.
Bence doğru kapıyı açtı. Oradan da geçeceğiz zaten.
That's better. Let's go.
Chino, he's breaking from cover.
Moving.
Got a visual. Cell 4D is clear. Cell's clear. Move.
Talk to me, Ghost. These cells are deserted.
Burayı da açar mısın lütfen?
Got it. Prisoner 627's been transferred to the east wing. Head through the armory in the center.
Avatar.
That's the fastest way there.
Target at 11 o'clock. Roger that. Squad, head for that armory down there. Move!
Oo, bura cephanelik. Benlik mermi yok mu gençler?
Bad news, mate. I'm tracking 3. No, 4 hostile squads converging on your position.
Can get in flank. Let's go.
<laughs>
We're too exposed. Ghost!
Normalde onu kullanırdım da.
Bloody hell. They've locked it from the hard line. I'll have to run a bypass.
Too late! They're already here.
Şurada bir yerde de biri var.
Be advised, you got more tangos headed your way.
We're gonna need more cover. Grab a riot shield.
Ha, kalkanı al diyor oyun zaten bana. Ulan kalkan delik deşik oldu.
Almost there.
Ben kalkan yerine milletin ağzına tükürmeyi tercih ediyorum. Oo hayır kalkan. Ay. Kalkan lazımmış bu arada. O zaman şöyle yapacağım.
Be advised, you got more tangos headed your way.
Kalkan sırtımda dursun.
We're gonna need more cover. Grab a riot shield.
Şu an muhtemelen kalkan sırttan beni koruyor. Evet, çok daha az mermi yiyor gibiyim.
Almost there. Routing through the auxiliary circuit.
Şurada biri var. Aha.
I'll draw their fire with the riot shield. You take them out.
Avatar, target in the open.
I don't have a shot.
Hadi lan hadi, çabuk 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 çabuk. Ölüp gideceğiz burada. Aha, laptop. Ver.
Got him. Ghost here. Recommend you bypass the lower floors by rappelling out that window.
Copy that. Roach, follow me.
Captain McTavish, last floor clear. We'll link up with you at the bottom.
The camera feed in solitary confinement is dead.
We got a man down.
The power must be down in that section. Roger that. Squad, switch to night vision.
Biz bildiğin en alta indik ya.
Kodiak, hostile at the end of the hall by the cell door.
I got eyes on target.
Kodiak, contact at your 12 o'clock.
I can't get a shot. Got a man down.
Oh oh oh, ölmesek bari.
Check the cells for stragglers.
Roach, target at 3 o'clock.
This one's empty. This one's empty too.
Vallahi, aa, ya ama benim adamlar ne yapıyor? Uyuyorlar mı?
Squad, switch to night vision. Roach, take him down.
Bishop, hostile in the prison cell, left side.
Şu geçeni vuramadım.
Can't get a shot. He's out of my line of sight.
Yaşam işareti olan her şeye sıkın dedi bizimki de.
Bishop, target at 1 o'clock. Roger, I see him.
El bomba.
Tango down.
Bu.
This one's empty. This one's empty too. Clear. Clear.
Ha işte bak bu. Ne oluyor lan? Ölüyorum.
The Navy isn't in a talking mood right now. Stand by.
İşte asıl gulag burası.
Bravo 6, they've agreed to stop firing for now. Keep going. I'll keep you posted. Out.
Bishop, target at your 2 o'clock. I got eyes on.
Biri yukarı zıpladı. Ha.
The old shower room's about 30 feet ahead of you on the left.
Bitti.
You'll have to breach the wall to get in.
Roach, plant the breaching charge in the wall. We're taking a shortcut.
Aa, burayı da yaracağız, tamam.
Roach, not the door. Plant the breaching charge in the wall over here.
Kojak, target breaking from cover. Can't get a shot. He's out of my line of sight. Tango down.
Kendimi bir an Warzone'da Gulag'da gibi hissettim.
McTavish, hostile contact, locker room, left side.
Can't get a shot, he's out of my line of sight.
Hayır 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 hayır. Oo, çok açıkta kaldım.
Hand him over. I got movement.
Of, oradan çıkamadım ya. Şu kalkanlılar bir anda geldi. Ben kalkandayken silah alamıyordum. Adamlar kalkan yanına silah yapıyor.
Kojak.
Bir dakika, tepeden de mi yiyoruz? Evet, tepeden de yiyormuşuz.
Bishop, target on our 6.
Ya böyle bir ortamda iki kişiyle üç kişiyle girip çıkamazsın bu arada ya.
Tango down. Bearcat, contact.
Oh, hayır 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 hayır. Oh.
I'm moving.
Hayır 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 hayır. Arkamda önümde iki tane el bomba birden oldu.
Tango down.
Bearcat, target at 5 o'clock. Roger, I have a target.
Hı. Ha, kalkanla böyle mi? Yo. Lan adamlar kalkanda silah sıkabiliyor. Ben sıkamıyorum. Oğlum, saçma bir şey ya.
Hole in the floor on the far side of the tower. Follow me! Let's go! Go, go, go!
McTavish, contact 12 o'clock.
Çabuk go go go, yoksa öleceğiz burada.
Tracking. Tango down. Hannibal, target at your 8 o'clock. Got a man down!
Orada kalmak demek ölmek demek.
Ghost, we're in the old tunnel system heading south-southwest.
Okay, keep going along that tunnel.
Yukarıdaki diğer adamlara ne oldu lan? 5-6 kişilik biz 2'ye mi düştük bir anda?
Talk to me, Ghost. I don't want to be down here when those ships start firing again.
Keep going, you're almost there. I've detected two heat signatures. One of them should be prisoner 627.
Adamı ben delik deşik ettim de surata yumruğu yiyen gene ben oldum. Captain.
Drop it!
Hello Price.
Price? This belongs to you, sir. Who's so? Come on, we gotta get out of here! Move, move!
Bravo 6, be advised.
Go, go, go!
They started the bombardment early. Get the hell out of there now.
Oo, şimdi gemiler Gulag'ı bombalamaya başladı. O yüzden bir an önce buradan çıkmalıyız.
There's the chopper! Get ready to jump!
Adamlar koca kaleyi yok ediyorlar. Aha, yolumuz kapandı.
Find another way out!
Heli'ye gidemeyeceğiz, o zaman daha açık bir yere gitmemiz lazım.
This way, this way!
Buradan ne oğlum? Sen müneccim misin? Nasıl biliyorsun nereden nereye girilir çıkılır? Oha, bombaya bak da buraya kadar açmış.
6-4, where the hell are you? Over!
Bravo 6, there's too much smoke. I can't see you, I can't see you.
Roach is down! Roach!
Lan. Bir dakika, ben nasıl öldüm? Ha, ölmedim. Tamam.
Whatever you're gonna do, son, do it fast!
Bravo 6, I see your flare. Spy rig on the way.
Let's go! Let's go! Look out!
Tutun bakayım. Bu çok güzel bir sahneymiş bu arada. Soap on the rope. On a rope diye bir achievement'ta kazandık. İpteki soap. Hadi broadcast system. Şimdi gene Amerika'ya dönüyoruz herhalde. Bir Rusya'da savaşıyoruz, bir Amerika'da, bir Afrika'da, bir Güney Amerika'da. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Beğenmeyi, paylaşmayı, takip etmeyi, yorum yapmayı, özellikle abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.